Çalışanlar zaman zaman kendilerince hakkı sayılabilecek nedenlerle ücretsiz izne ihtiyaç duyabilirler. Örneğin akrabasının düğününde veya iş saatleri içerisinde zorunlu olarak bir yerlerde bulunmaları gerekebilir. Öte yandan olası kriz dönemlerinde ve olağanüstü hallerde de işverenler işçileri ücretsiz izne çıkarma suretiyle kendilerine yansıyan ekonomik kriz etkilerini hafifletmeyi amaçlamaktadırlar. Ücretsiz izin ülkemizde her ne kadar pratikte var olan bir uygulama olsa da mevzuatta detaylıca yer almamaktadır. Merhaba, ben Avukat Gizem Kemer. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz izin konusunu detaylı bir şekilde ele alacağız. Ücretsiz izin, işveren ve işçinin anlaşarak bir süreliğine iş sözleşmesini askıya almaları anlamına gelmektedir. Ücretsiz izin esasen iş akdinin askıya alınması olarak da tanımlanmaktadır. Yani iş akdi feshedilmez, çalışanın iş yeriyle ilişiği kesilmez. Öte yandan bu süreçte işverenin ücret ödeme yükümlülüğü olmadığı gibi işçinin de iş görme yükümlülüğü bulunmamaktadır. Peki kıdemi bir yıldan az olan işçi ücretsiz izne çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. İşe yeni başlamış yahut kıdemi az olan bir işçi de gerekli şartların varlığı halinde ücretsiz izin kullanabilir. Gelelim ücretsiz iznin şartlarına. Ücretsiz iznin şartları hem İş Kanunu'nda düzenlenmiş hem de Yargıtay içtihatları doğrultusunda şekillenmiştir. Buna göre kanunda ücretsiz izne ayrılma hakkı tanınmış bir durum mevcutsa, işçi kanundan doğan haklarını kullanmak istiyorsa, kanundan doğmasa dahi işçi ve işveren ücretsiz izin hakkında anlaşmaya varmışsa, işçi bu hallerde ücretsiz izne ayrılabilir. Ayrıca önemli belirtmek gerekir ki işverenin ya da işçinin yönelteceği ücretsiz izin teklifi ve bu teklifin kabulü mutlaka yazılı olmalıdır. Özetle işverenin işçiyi rızası olmadan ücretsiz izne çıkarması hukuken mümkün değildir. Çünkü iş sözleşmesinde ücret ve çalışma şartlarına ilişkin yapılan değişiklikler İş Kanunu madde yirmi iki uyarınca esaslı değişiklik sayılmaktadır. Çalışma koşullarında yapılacak bu tür köklü değişiklikler ise ancak işçinin açık onayıyla geçerlilik kazanır. Dolayısıyla işçinin onayı alınmadan zorla ücretsiz izne çıkarılması hukuka aykırıdır. Gelelim kanunda tanınan ücretsiz izin haklarına. Videomuzun başında her ne kadar ücretsiz iznin mevzuatta tanımlanmadığını belirtmiş olsak da işçiye tek taraflı olarak ücretsiz izne ayrılma hakkı tanınmıştır. Bu hakları sıralayacak olursak ilk olarak analık halinde çalışma ve süt izni dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yetmiş dördüncü maddesinde düzenlenmiş olup buna göre kadın çalışanlar doğumdan önce sekiz hafta ve doğumdan sonra sekiz hafta olmak üzere toplam on altı hafta ücretli izin hakkına sahiptir. Çoğul gebelik durumunda doğumdan önceki izin süresine iki hafta eklenir.
Kadın çalışan doğum sonrası sekiz haftalık ücretli izin süresinin tamamlanmasından sonra isteği halinde altı aya kadar ücretsiz izin alabilir. Bu süre doğum sonrası ücretli izin süresine eklenir ve yıllık ücretli izin hakkının hesabında dikkate alınmaz. İkinci bir durum ise yol iznidir. Yol izni İş Kanunu'nun elli altıncı maddesinde düzenlenmiş olup işçi yıllık izninde yolda geçireceği süre için ekstra yol izni talep etmesi halinde ve işçinin bu hususu belgelemesi koşulu ile toplam dört güne kadar ücretsiz izin verilebilir. Sonuç olarak özetlemek gerekirse belirtilen durumların dışında özel sektörde yıllık izin hakkının kullanılabilmesi için işveren ve işçinin karşılıklı olacak şekilde anlaşma sağlaması, yani hem işverenin onayı hem de yazılı beyan şartının yerine getirilmesi gerekmektedir. Hukuki konularda güncel ve temel bilgi sahibi olmak için takipte kalın.